Ve tenkit de etmeyin boşuna, insanlar gidecek. Çünkü Ö S Y M Başkanı on sekiz yıla mahkum oldu. Bunu söylemekten korkmayın. Yani burada dalavera yapıldı. Yani bir takım dallarda nepotizmle akrabacılık, kabilecilik, hemşehrilik, ama bu ila nihaye beslemez insanları. Ve iş biliyorlar. Yani kalifikasyon sahibi, nitelik sahibi işçi oluyorlar. Feodal cemiyette, ilk çağın cemiyetlerinde çocukları küfü olmayan işlere sokmuştur. Etabl dediğimiz yürürlükteki kurulmuş düzenin yaşaması bakımından alaylı bir laftır. Fakat bu doğrudur. Buna gohumbazlık, gohumperestlik derler Azerbaycan'da.
Gohum akraba demek değil mi Azerbaycan'da?
Gohum yakının, akraban, gohumbazlık, gohumperestlik. Gohumbazlık akrabalığı kayırma, feyat perestlik tapınması. İş bulma, arkanı verme, o şekilde palazlanma şeyi. Klasik değil bizde.